بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Kainatın efendisi, iki cihan güneşi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu için, vatanın selameti, milletimizin saadeti, dinimizin bekası uğruna şehit olan şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina vaffıkna ilel hakkı ve ila darîgil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ya Rabbel alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, kainatın efendisi, iki cihan güneşi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhunu baş kabul eyle ya Rabbi. Okunan hatmi şeriften hasıl olan sevabı, vatanın selameti, milletimizin saadeti, dinimizin bekası uğruna şehit olan şehitlerimizin ruhlarına bağışı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Burada bulunan bütün kardeşlerimizin ölmüşlerin ruhlarına bağışı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, mübarek günlerde ve gecelerde bir Fatiha dahi okuyacak kimsesi kalmamış, mümin olan mümin kardeşlerimizin ruhlarına bağışlı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, dualarımızı Arafat'ta, Kabe'de yapılan dualara ilhak ile müstecap eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bizleri görünür görünmez belalardan, güç yetmez, takat yetişmez, akla hayale gelmez musibetlerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, daha ve yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.